Paden'den bir kargomuz var. Pelin yeni bir ruj serisi çıkarmış. Bu rujların ambalajını, ambalajını diye bir cümle yok. Ben onu söyleyemiyorum. Neyse siz beni anladınız. Kelebek hastası birinin isteği üzerine yapmış. Bunu duyduğumda yumuşacık oldum gerçekten. Ve bu dört rengi birlikte inceleyelim istedim. Bu arada ekstradan bir şeyler daha göndermiş ve onların arasında bir tanesine, hatta iki tanesine aşık oldum. Gerçekten çok konuştum artık. <laughs> Süreyim bence. İlk olarak yüz on bir numarasıyla başlayalım. Bu arada şu şekilde açılıyor. İlk olarak dudağımdakini çıkaracağım. Bu arada beni takip eden insanlar bilir, ben hiç koyu renk kendime yakıştırmam ve hiç kullanmam. Hayatım boyunca hiç koyu renkle dışarı çıkmadım. Dudak kalemi vesaire sürmeyeceğim ki tam rengini görelim. yüz on bir numaranın rengi bu şekilde. Bence bu arada çok tatlı bir rengi var. Şimdi çok korktuğum bir ton geldi. Çünkü ben hayatım boyunca hiç böyle renklere alışık değilim. Gerçekten dışarıdaki insanlara çok yakıştırıyorum ama kendime olmuyor gibi. Aa, e bu lip balmmış. Bayıldım. Ben şu an çok şaşırdım ve gerçekten bayıldım. Bu sırada üç yüz numarası. Ben bu rengi çok merak ediyorum. Çünkü bu bana çok hitap eden bir renk. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Bu gerçekten benim rengim. Gerçekten buna aşık oldum. <laughs> Daha otuz defa daha diyeceğim ki benim rengim. Bu benim. <laughs> Benim. Asıl korktuğum renk şu an geldi. Hiç hazır değilim Melike'yi bu renkle görmeye. Eminim ki siz de beni bu renkle görmeye hiç hazır değilsiniz. Çünkü daha önceden hiç böyle bir renkle görmediniz. İlkler güzeldir arkadaşlar. Ama ben çok taşı <laughs> çok taşırarak sürüyorum ve şu an bıyık gibi. Yani ben yakışmıyor dediğimde gerçekten şaka yapmadım arkadaşlar. Kendimi tanıyamıyorum. Bak gerçekten başkasında gördüğümde oluyorum ama kendimde. Ve geldik gerçekten beni benden alan bu tintlere. Ben tintlere bayılıyorum arkadaşlar. Siz bayılırsınız bayılmazsınız bilmiyorum ama ben bayılıyorum. Favorim on üç numarası beş numarası oldu. İkisini de deneyelim istiyorum. Bu beş numarası. Çok güzel. Bu da on üç numarası. Buradan Pelin'e çok teşekkür ediyorum ve sizleri de kocaman öptüm. Bay bay.